Kulak ver şimdi, bir hikaye var anlatılacak. Ölü adamın laneti, sırlar çözülecek. Kadim ve entrika asırlar boyu süren. Dinle dikkatle çünkü gerçek şimdi gün yüzüne çıkacak.
Tarih öncesinde başladı bu büyük oyun. Taş tabletlerde yazılı okuyan olsun. Sümer'den Babil'e, oradan Mısır'a. Ölü adamın laneti yayıldı dur durak olmaksızın. Antik Yunan'da fısıldandı bu sır kulaktan kulağa. Roma'da senatörler düştü bu tuzağa. İskender bile çözemedi bu gizemi. Ölü adamın laneti her çağda yeni.
Kadim, kadim entrika, ölü adamın laneti. Gölgeler arasında saklı gerçek niyeti. Tarih sayfalarında gizli hikayesi. Çözülmeyi bekliyor bu sırrın kendisi.
Orta Çağ'da şövalyeler aradı bu sırrı. Haçlı seferlerinde döküldü nice kanı. Tapınak şövalyeleri yaklaştı gerçeğe. Ama ölü adamın laneti yuttu hepsini de. Rönesans'ta bilginler kafa yordu buna. Leonardo da Vinci çizdi, gizledi şifreyi yapıtlarına. Nostradamus kehanetlerinde bahsetti. Bu kadim entrika zamanı delip geçti. Aydınlanma çağında akıl öne çıktı. Ama bu sır mantığın sınırlarını aştı. Mason localarında fısıldandı bu söz. Illuminati'nin amacı belki buydu öz. Sanayi devrimiyle dünya değişti ama ölü adamın laneti hala peşimizde. Dünya savaşları bu sırrı örtbas etti. Soğuk savaşta iki kutup belki bunun içindi. Dijital çağda bile bu entrika canlı. Dark web'in derinliklerinde saklı kripto para belki bu sırrın yeni yüzü. Blok zincirinde gizli lanete dair
Kadim, kadim entrika, ölü adamın laneti. Gölgeler arasında saklı gerçek niyeti. Tarih sayfalarında gizli hikayesi. Çözülmeyi bekliyor bu sırrın kendisi.
İşte böyle sürer gider bu kadim entrika. Ölü adamın laneti belki de hep aramızda. Çözmek mi istersin yoksa parçası olmak mı? Tercih senin ama unutma, bu sır asla susmaz ki. Bu entrika çözülecek mi bilinmez. Ölü adamın laneti belki de hiç bitmez. Cevaplar karanlıkta, sorular çoğalıyor. Tarih susuyor ama sırlar hala konuşuyor.